Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Swondy, yeni bir videoma daha hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videoda yeni bir seri başlattım. Seride şöyle olacak arkadaşlar. Biz bu videoda bu arada Efsanevi Ligi'ne çıkmaya çalışacağız. Büyük ihtimalle zaten iki maça çıkıyorum. Büyük ihtimalle oluruz efsanevi. Ve arkadaşlar şöyle bu seride Pro Lig'e kadar kasacağız. Yani ne zaman oluruz Pro Lig bilmiyorum ama zaten çok zor büyük ihtimalle. Ama biz de elimizden geleni yapmaya çalışacağız bu videoda. Bu videoda büyük ihtimalle efsane olup yani biraz kasarız, sonra da salarız. Nereye kadar giderse orada salarız işte. Onun dışında arkadaşlar bu seri bu şekilde olacak kısacası. O zaman fazla da uzatmak istemiyorum arkadaşlar. on k aboneye ulaşmama çok az bir şey kaldı arkadaşlar. Eğer bana destekte bulunmak isterseniz kanalıma abone olabilir ve videoma like atabilirsiniz. O zaman videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk maçımıza başladık. Bakalım bu maçı kazanabilecek miyiz? Göreceğiz. Veya bu videoda kısacası efsane lige ulaşabilecek miyiz? Vallahi bilmiyorum. Ben yine de elimden geleni yapmaya çalışacağım. Bu arada bizim adam gerçekten Lil mi aldı göremedim. Su içiyordum arkadaşlar. Su içmeye gitmiştim. Chester var. Tamam, Chester olabilir. Allah kahretsin. Adam Lily almış bu map'te ya. Vallahi arkadaşlar ilk maçtan kaybedeceğiz gibidir. Oğlum şurada bir mayın yok muydu? Varmış, tamam. Şu patlasın. Şuralarda da vardı. Bir dikkat edelim onlara. Bir tane ultimi sallayacağım ortaya. Çünkü ortaya girmemiz lazım artık. Yalnız öldüm. Evet. Lily. Helal Lily. Orayı, onu kesti, güzel. Ya kill alabiliyordu arkadaşlar. Lily burada bir şey yapmaz gerçekten. Anca kill alır. Aksesuar basıp da gidiyor zaten adam, başka da bir şey yapamıyor. Yani bizim gibi menzili uzun karakterler alması bence daha iyi olurdu. Adamın tek yaptığı kill almak. Yani ortaya girmemiz lazım. Da öldüm. <laughs> Şu an tek ortaya giren sanki benmişim gibi geliyor bana ya. Vallahi arkadaşlar ben de giremedim ki daha ortaya. Yanlış hatırlamıyorsam. Bir tane ultimi attım bakayım şöyle. Ortaya girmemiz lazım artık. Hiper şarjım da oldu bu arada. Ya oğlum bu onun mayınlarından bıktım artık. Bu nasıl ulti kasıyorsa artık kimden kasıyor anlamadım. İkide bir adam ulti kasıp atıyor ortaya ya. Bu arada biraz hastayım arkadaşlar, o yüzden sesim kötü geliyor olabilir, kusura bakmayın. Ee, şu Piper ölür mü? Yok, ölmedi maalesef. Şu, şu Piper'ı öldürmemiz lazım lan. Adam ölmüyor. Hayır. Tamam. Çok güzel. Ölür mü? Yok, yine ölmedi. Şöyle hiper şarjımı açtım, attım direkt ortaya. Ee, çok kötü gitti. Hiç kimse tutmadı. Ee, bu adamın ip, ilk defa Grom'un, evet, Grom'un hiperi çok güçlüymüş. Evet, takımımda bir tane A F K var sağ olsun. Evet, randomlarla girince böyle oluyor işte. O yüzden randomlarla girmeyi sevmiyorum. Yani niye bu kadar garip oynuyorlar ben de bir fikrim yok. Evet, maç bitti. Yani yine de şöyle bir vurayım, en azından fazla bir eksi yemeyelim diyeceğim de. Takım arkadaşlarım umarım biraz iyi oynarsa güzel olacak. Vallahi çarpı emojisi falan atıyorlar. Ne yapmaya çalıştıkları hakkında hiç ama hiç fikrim yok. Lily gidecek şimdi, hepsine ulti verecek. Sonra bu adamlar ultisini kastıktan sonra çok rahat bir şekilde bize darladıktan sonra rahatça adamlar ortaya tutuyor. Sonrasında zaten ortaya giriyorlar. Biz güzel açtık şimdi, bakalım nasıl olacak. Şöyle bir tane ultimi attım. Tam o ultimle çok güzel vururum ben.
Hadi bakayım. Ta Aa oradaki mermi lan. Orada mı? Oradaki mermi beni nasıl tutmadı ya, anlamadım. Şöyle bir tane ultimi atacaktım. Helal olsun, iki kişi kestiler bunları. Şöyle birkaç tane vurayım. Şöyle bir tane ultimi atabilir miyim? Attım. Şöyle bir tane vurayım. Vallahi arkadaşlar hadi. Onu keser miyiz? Vallahi kestik, çok güzel. Chester bence şu anlık ortada durması güzel olur. Tamam, onu da kestik. Helalsin Lili. Lili'nin ilk başta pek de bir iş yapacağını zannetmiyordum da. Yine ortaya girmiyor aslında da. Hani mesafesi kısa arkadaşlar. Sıkıntılarından biri o zaten karakterin. Çok kötü attım hiperi de, her neyse. En azından Piper'ı kestik. Şimdi şu boğuyu da kesersem var ya güzel olacak derken yüzde yüz olmuş zaten, helal. <clears throat> Şu an birebiriz. Umarım bu maçı da kazanırız. Bu maçı kazandıktan sonra son bir maçımız kalacak. O maçı da kazandığımızda tekrardan üçüncü kez efsanevi olmuş oluyorum. Hadi bakalım nasıl geçecek bu maç. Umarım bu maçı kazanırız. Sonraki de maçı da kazanırsak var ya arda arda. Sonra zaten efsanevi oluyoruz arkadaşlar. Üçüncü kez efsanevi olmuş oluyorum. Sonrasında bir tane ultimi attım. Tam aşağıda Piper olması lazım. Evet varmış. Yalnız Piper onu kesmesi kötü oldu. Tamam abi, tamam, hayır hayır hayır. Şöyle. Tam şöyle ultimi attım. Tamam, güzel güzel güzel. Onu da öldürürüz. Öldüremedik. Ee, dur tamam tamam, mayınından kaçtık. Önümüzde bir tane daha mayını var. Tam oradaymış. Şimdi bakalım. Şöyle bir tane ultimi atacağım. Tamam, çok güzel yere ultimi attım orada. Bir tane, ay ultimi diyorum pardon, aksesuarımı işte. Ee, hayır. Hayır ya, hiperim çok boşa gitti. Ne sıkıntı yok, şu an öndeyiz. Umarım kazanırız. Bir tık hızlı ortaya girmemiz lazım. Şöyle ult, e, ultimi bir dakika atmayacağım. Attım ya da şöyle çok güzel bir ulti gitti bence. Yalnız o adam çarpı atıyor bir de. Var ya, adamın hiperi çok güçlü gerçekten de. Allah arkadaşlar oyuna bayağı bir odaklanmaya çalışıyorum. O yüzden pek de bir konuşamıyorum. Zaten üstüne biraz da boğazım kötü olduğu için sesim biraz kötü geliyor. Kusura bakmayın ama siz benim oynayışıma bakın. Oğlum oyuna çok güçlü hiper şarjlar gelmiş ya. Birkaç aydır zaten oyunu doğru düzgün oynamadığım için arkadaşlar oyuna bayağı bir hiper şarj gelmiş. Hadi bakalım bu maçı kazanırız. Bu maçı kazanırız. Hadi lan, efsane olacağız tekrardan. Hadi bakalım bu maçı kazanabilecek miyiz? Hayır hayır hayır. Tam çok iyi. Şöyle bir tane ulti. Son yüzde on. Hayır abi. Bak sorun basamadım. Hadi lan on, sekiz, yedi, beş. <laughs> Hadi. Üçüncü kez efsane olacağım. Vallahi çok heyecanlı mıyım? Evet, biraz heyecanlıyım. Hatta biraz değil, bayağı bir heyecanlıyım. Evet, bu maçı da kazandık. Adam on dokuz kilo olmuş. Vallahi helal olsun. Yani hasarda en çok ben vurmuşum hasar konusunda. Yine de güzel bir maçtı. Bakalım kaç artı verdi. doksan sekiz ver, artı verdi arkadaşlar. Ama konuşamıyorum heyecandan. Son yetmiş puan kaldı. O zaman son maçımıza geçelim. Umarım bu adam e, Miko almaz. Çünkü bu adam Miko alırsa arkadaşlar ben bozarım. Şöyle Miko almasın diye ben şunları falan göstereyim. Ya ne bileyim, adam inşallah almaz. Çünkü Miko alırsa arkadaşlar maç gider. Eğer Miko alacaksa ben maç bozarım yani. Yani ne, ne diyeyim yani. Vallahi arkadaşlar, ay dur. Fazla seçiyordum yanlışlıkla.
Lan lan lan. Oğlum az kala var ya Edgar'ı seçiyordum. Kanka ne olur Miko alma ya. Vallahi arkadaşlar oyun gidecek. Alır lan bunları. Al lan Miko al. Vallahi alsın. Al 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 Miko al. Harbiden diyorum. Aslında Miko alabilir gerçekten bak. Atlar zıplar bir şeyler yapar. Keser ya herhalde. Şimdi ben direkt acaba şuradan zıplasam nasıl olur diyeceğim de hiç risk atmaya gerek yok ilk turdan zaten. O yüzden normalce bir gidelim. Ee, şuradan bir tane oğlum yalnız güzel darlıyorlar. Ee, geriye çekilip atlayabilirim aslında trambolinden de. Ne kadar mantıklı olur hiçbir fikrim yok, o yüzden deneyeceğiz. Umarım ölmem. Şöyle bir tane de aksesuarım basacağım. Giderken bastım. A, lan aks aksesuar kaldı. Tamam, aksesuar geri geldi. Ne oldu oğlum? Tamam sadece Angelo kaldı. Angelo'yu keserler zaten diye düşünüyorum. Miko onun üstüne giderse zaten rahatça keser herhalde. İki kişiler ve kestiler helal. Aksesuarım yok, o yüzden gitmeyeceğim. Yani gerek yok aksesuarım yokken gitmeme. Rahatça vururlar çünkü. O yüzden ama şu an aksesuarım doldu. Evet gidebiliriz. Aksesuarı bastım. A aksesuar niye geriden geliyorsun? <laughs> Aksesuar baktı galiba, anlamadım gitti. Aksesuar geriden... Ay dur, ölüyordum az kalsın. Helal helal helal. Aa ölmedi. Oğlum Piper bir canla kaçtı şaka gibi. Piper'ı biz öldürür müyüz? Yok öldürdüm helal. Tamam bu da öldü. Çok güzel. Hayır. Ay öleceğim zannettim. Tamam bunu da öldürürüz. Vallahi helal olsun arkadaşlar bize. Bir dakika ölüyoruz. Ö- ölmedi helal. Bu turu kazandık. Umarım bu turu da kazanırız ve Efsane Lig'e üçüncü kez tekrardan ulaşmış oluruz. Bu maçı kazanırsak bu tur yani kısacası. Maç bile değil bu tur yani. Bu tur kazandığımızda zaten maç bitiyor. <laughs> Bu arada karşıdakiler de efsane ve efsane olup düşmüşler herhalde. Ben bu sefer atlasam mı? Yok atlamayacağım bu sefer. Ee, biraz kafaları karışsın diyecektim. Piper çok darladı. O yüzden atlayacağım. Atladıktan sonra bas. Atladıktan sonra basacağım. Evet biraz yanlış cümle oldu. Şöyle oğlum bir sakin lan. Bir, bir sakin. Evet bir sakin. Tamam tamam sıkıntı yok. Orada benim ölmem çok kötü oldu. O yüzden bu tur atlamayacağım. Dikkatli oynamamız lazım bu arada arkadaşlar. Şöyle şurayı darlayabiliriz aslında. Şöyle bir tane ultimi atsam o adam geriden kaçar diyecektim. Ölüyorduk az kalsın. Oğlum Cin'in ultisini kaçırması çok kötü oldu. Hayır çok fena hasar yiyeceğiz, yedik. Bilmiyorum artık ne olacak ama şu an çok zor ya. Umarım bu maçı kazanırız. Umarım, umarım. Allah'ım yardım et bize ya. Vallahi arkadaşlar ne yapacağım hakkında hiçbir fikrim yok. Ya bu maçı kazanayım da bir efsane olayım. Zaten sezonun son günü. Artık bir efsane olayım da rahatlayayım gerçekten. Bakalım efsane olabilecek miyiz? Grom çok darladı. Biz de Piper darlayalım o zaman hacı. Onlar bizim adamlarımızı darlıyor. Biz de onlarınkini darlayalım. Ödeşelim yani moruk burada. Hayır. Çok canım gitti. Çok canım gitti. Vallahi çok canım gitti. Ben yine öldüm. Allah'ın belası nasıl atıyorsa mermisini. Orada yüz metreden atıyor mermisini. Gitti. Şimdi orada ultisini tuttursaydı orada ben. Of ya vallahi arkadaşlar sinir oldum ya.
Her son maç kaybediyorum zaten ya. Vallahi. Kaç saattir kasıyorum. Gel gel. Her maçı kazan, son maç kaybet ya. Of. Allah moralim bozuldu ya. Umarım bu maçı kazanırım. Evet, yeni bir maça daha başladık. Bu sefer sakin olmaya çalışacağım. Evet, çalışacağım yani. <laughs> Kendimi tutacağım. Umarım e, aşamalıdan çünkü nefret ediyorum. Ben aşamalıda gerçekten sinirlenen biriyim. Özellikle böyle son ranklarda falan. Yani bir bakıyorum düşüyorum son bir maç kala. Randomların Allah belanı. <laughs> Şaka şaka. Şimdi arkadaşlar daha dikkatli oynamaya çalışacağım. Şimdi şurayı kırsak mesela nasıl olur? Güzel olur. Evet, ölüyorum. Ölmedim, helal. Oo, öldürdük. Helal. Şimdi bakalım nasıl olacak. Tamam, o sorucu güzelce kestik. Ee, şurayı kırsam nasıl olur diye bir düşün. Hayır lan, yükler gitti. Yükler nasıl gitti bilmiyorum. Ben kaçıyorum. Ben kaçar. Ben kaçar. Vallahi arkadaşlar dört tane yük alabildim. İşte randomları bu yüzden sevmiyorum yani. Ne diyebilirim ki arkadaşlar? Adam yükleri kaptırıyor durduk yere. Nasıl kaptırdığını görmedim ama şimdi de pek de bir şey demeyeyim. Tamam, şimdi yükleri toplamaya gidiyoruz. Toplamaya gidiyoruz kankilerimle. Kank... Pardon. <laughs> Ay kaçamadım. Ha tamam. Ultimi atamadım orada, korktum ya. Şimdi bir tane vurayım. Ultim dolar. Tamam güzel. Bir tane vursam tekrardan ultim olacak. Çünkü hiper şarjım var üstüne. Ve e, şey işte hiper şarjım, ölüyorum bir dakika. <laughs> Lan lan lan. Oğlum ölüyorum harbiden. Hiper şarjı açmasam gidiyorduk. Evet. Güzeldi. Dıdın dıdın dın dın dıdın. Gerilim müziğini verdim arkadaşlar. Şu an son maçtayız. Umarım bu maç kazanırız. Allah umarım bu maç kazanırız ya. Ne diyeyim ki? Ben de elimden geleni yapmaya çalışacağım. Ben direkt şöyle bir sola geçeyim. Takım arkadaşlarımla orta ve sağ şeklinde oynayabiliriz. Oo, bu sefer karşıma Lou geldi. Şimdi Lou beni Surge'e göre biraz daha zorlar diye düşünüyorum. üç kişi adamlar üstüme daldı. Yani ben ne yapabilirim ki? Tam Surge'ü kestim diyecektim. Adamın canı yüz kaldı. Şaka gibi ya. Ultimle adamı yaktım da arkadaşlar orada. Ultim sayesinde. Adamın canı yüz kaldı. Tam onu bence öldürürüz ya. Aa, ortadaki yükleri ben bir alayım hocam. Ben bir alayım şunları. Bunları beklemeye beklemenin bir anlamı yok. Şöyle hemen aldık. Ee, ama dikkatli bir şekilde oynamamız lazım. Tamam, ben ölmedim. Bizim Rico gibi. <laughs> Öleceğim yalnız. Baya hayır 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 hayır. Bir dakika, benim buradan bir gitmem lazım. Acilen gitmem lazım. Ee, tamam o ölmedi. Adamın canı bir ya. Şu yükü alayım arkadaşlar. yedi yük alalım hızlısından. Tamam, bunu da buradan keseriz herhalde diye düşünüyorum. Tamam, bunu da kestim. Şu yükü de alayım. dokuz yük oluyoruz. on yük, on yük mü olduk? Ha, bir tane de tik de varmış. Bir tane yük ben alayım. Yine tik falan ölür şimdi. Hiç uğraşmak istemiyorum. Tamam. Hiper şarjım var. Oğlum efsane mi olduk lan? Efsane olduk arkadaşlar. Vallahi şu an mutluyum. Şunu da keseyim üstüne. Vallahi çok güzel. Şu an aşırı derecede mutluyum. Şu duvarı da kırayım diyecektim. Kıramadım çünkü efsane olduk.
Evet. Artık efsanevi olmak gerçekten çok kolay olmuş. Ve efsanevi bir, legendary bir. Güzel. Eskiden efsanevi bir olmak için gerçekten çok çabala, çok çabalıyordum gerçekten. Arkadaşlarla falan öyle bir üçlü giriyorduk ki. Ama çok zordu gerçekten, bayağı bir zamanımızı harcamıştık. Ve şu anda üçüncü kez şöyle efsanevi bir oldum. Bir S S'ini de almış olduk bunun da. Şunu bir kuşanalım mı? Bence eskisi kalsın ya. Eskiden olduğumuzda efsanevi çünkü daha zordu. O yüzden bizim baba pro olduğumuzu görsünler. <laughs> Şöyle iki tane de ödül gelmiş Pro Pass'e. Hemen şunları da bir açalım. Ve aşama Star'dan iki yüz elli D P. Aa, efsanevi açıldı mı? Bakayım. Efsane. Aa, evet açılmış. Tam efsane stratejisini açıyoruz. Bundan Ender geldi. Tamam, o zaman bu efsane stratejisini de birazdan açarız. Şimdi efsanevi rankında bir maça girdim. Bakalım efsanevi rankında maçlar nasıl geçiyor. Onu göreceğiz. Ben bazı search aldım. Hemen şurayı bir kaplarsak güzel olur. Kaplarsak dedim yani burayı alırsak anlamında. Yani tutalım anlamında. Oğlum ben ne diyorum? <laughs> Yalnız iki kişi geldikleri için maalesef ki onlar tutuyor şu an. Neyse ben de girdim alana. Oo, bul kardeşim geliyor. Bul adamım ya, adamım. Tamam şöyle onu kestik arkadaşlar. Şu an direkt üçüncü seviyeye geçebilirim de bir adamın gelmesini bekleyeceğim. Hem biri geldiğinde seviye atlarım direkt. O zaman rahatça hem adamı kesmiş olurum hem de seviye atlarım zaten. Evet, tekrardan geliyor adam. Eğer ultisini atarsa ben öyle ultimi atacağım. Attı vallaha. Çok bence saçmaydı ultisini atması. Çünkü benim bu ultim var. Ultimi de görüyor adam. Ulti atıyor. E, karşıya alıyorlar mı bilmiyorum bu arada. Alıyorlardır herhalde ya. Şöyle buradadır büyük ihtimalle. Tutmadı. E, maç bitti. Yani arkadaşlar Efsanevi Ligi'nde şu anlık bilmiyorum ama bence karşıya biraz kolay adamlar geldi bana sorarsanız. Yani ya da efsanevi olmak gerçekten çok kolay. Bilmiyorum, bence çok kolay. Niye iki kişi geliyordu ki buraya, ben anlamadım. Yani karşıya iki kişi gitmeleri bence daha mantıklı. Dur, bul gitmişken hazır yardım edeyim diyecektim. Lan ulti çok güzel. Vallahi çok iyi attık. Hadi dur, hayır tam yanlış kişiye vurdum. <laughs> Ota basıyorum. Tam şunu da kesmemiz yok mu? Hadi lan onu da keseriz. Oy çok iyi çok iyi çok iyi. Lan bağlantı kesin. Tamam, ölmemişiz. Şimdi bakalım ha, şuradan Tara geliyor. Hiper şarj mı var lan onun? Yanlış mı gördüm? Galiba hiper şarj açmış adam harbiden. Ve ultisini tekrardan boş yere attı. Şurada dört saniye durduğumda maç bitiyor. Bitti. <laughs> Bence rakipler yani bilmiyorum ama çok kolaydı. Yıldız oyuncu olmuşuz oğlum üstüne. Bence arkadaşlar çok kolay bir maçtı. O yüzden bir tane daha girelim ya. Evet, yeni bir maça daha başladık. Yani şu an karşısı bana sorarsanız o kadar da kötü bir karakter seçimi yapmadı. Yani mantıklı bir seçim de yaptılar diyebilirim. Çünkü bize uyumlu seçim yapmaya çalıştılar. Ne kadar uyumlular pek bilmiyorum ama ya bilmiyorum. Bence diğer rakiplere göre daha iyi oyuncular gibi gözüküyorlar.
Ee, bilmiyorum, öldüm. <laughs> Bakalım bu maç nasıl geçecek? Efsanevi olmak artık daha mı kolay bir şey? Efsanevi rankında oynamak daha mı kolay artık, bunu göreceğiz. Büyük ihtimalle evet, yani öyle olmuş gibi duruyor şu anlık. Bu adamlar da bu arada zorluyor harbiden. Ee, şöyle bir vursam Chester'a ama da çok vuruyor. Şuralarda bir tane Oli vardı. Oli diyorum. Neydi lan bu karakterin ismi? Oğlum adamla aynı yere gittik ya. Şu karakterin ismi neydi ya mumya olanın? Oli'ydi değil mi arkadaşlar? Yanlış hatırlamıyorsam. <laughs> Oli'ydi galiba. Ad- karakterin ismini unuttum ya. Oyundaki bütün karakterlerin ismini biliyorum. Bütün ultileriyle beraber. Ama şu yeni karakterlerin ismini unutup unutup duruyorum. Bir dakika, maç gidiyor. Ben boş yaparken maç gitti. Şimdi biraz daha daha dikkatli oynamaya çalışacağım. Bakalım bu maçı kazanabilecek miyiz? Şimdi bura tam şu an tam ortadayız. O yüzden şöyle bir etrafa bakmamız gerekiyor buralarda. Lan sen nereden çıktın ya? Oğlum bunlar zorluyor. Arkadaşlar bunlar diğer rakiplere göre yani biraz daha zorluyorlar. Ee, takımcı oynamamız gerekiyor bunlara karşı. Ama takımcı oynayamıyoruz. <laughs> Nasıl keseceğiz bunları hiçbir fikrim yok. Ama takımcı oynamamız gerekiyor bunları kesmemiz için. Onun farkındayım ama. Şimdi ben bir ilerleyeceğim. Umarım ölmem. Ee, gitmeyeceğim, vazgeçtim. E, oraya gitsem yok ederler beni. O yüzden gitmemin de pek bir anlamı yok. Şuradan acaba Oli'ye dalsam diyecektim. Dalsam ölürüm. Şu anda ölüyorum. Ölmedim. Hadi Oli keser miyiz? Lan adamın canı bir ya. Bir canla kaçıyor ya ikide bir. Tam onu kestim ben. Şöyle kestim. Tam kestik helal. Onun yüklü... Oğlum Chester var ya. Chester aldı yükleri. Bu arada arkadaşlar benim bir tane Kick hesabım var. İsterseniz yakında orada da, orada da canlı yayın yapmaya başlayabiliriz. Ya bilmiyorum ama ara sıra Valorant oynuyorum ben. Yani her gün oynuyorum genelde de. Ne bileyim orada falan yayınlar yapabilirim aslında. Veya yan kanalda Valorant yayınları falan. İsterseniz. Şöyle bir dakika gitmem lazım oraya. Çok acil gitmem lazım. Ne oluyor oğlum? yedi yüküm var. Her an ölebilirim. Adam beni gördü. Görmemiş. Kör galiba. Şunu kestik, güzel. Hemen o, ay dur lan lan lan. Oğlum ne oluyor? Oo, telefonu düşürüyordu elimden var ya. Az kalsın ölüyordum. Ölsem gidiyordu zaten maç. Hayır. Hayır. Çaresizlik. Öldüm. <laughs> Of. Ölmekten bıktım valla. Hayır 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 hayır. Ona yardıma gitmem lazım. Takım arkadaşıma yardım. Takım arkadaşıma yardım. Sen bu yükleri al. Sen kar. Tamam mı? Ben o yükleri karla bırakacağım. En azından kar lazım. Tek bir kişi de kalsın yükler arkadaşlar. Şimdi nasıl tutabiliriz? Tamam, burayı geçit vermem ben buradan. Ee, bu nereden çıktı ya? Tamam, ona bayağı bir hasar veririm. Öldü. Tam bu da öldü. Çok güzel. Şu an bir bir değil mi? Evet, şu an bir bir. Şu an üçüncü turdayız. Umarım bu maçı kazanırız. Bu turu kim kazanırsa o takım kazanmış oluyor. Hadi bakalım. Şimdi dikkatli bir şekilde oynamaya çalışacağım. Genelde buradan hep biri geliyor. Onun farkındayım ama bu tur yok gibi. Bence vardır burada biri.
Lan bizim adamlar nerede? Bizim adamlar galiba saklanmış. Ee, evet saklanmışlar. Yerden geldiklerine göre kesin. <laughs> Tamam şu e, Chester'ı keserim. Tam kestim kestim, çok güzel. Hemen şöyle büyükleri alacağım. Geriye kaçtım. Ultimi tekrardan doldurduğum çok iyi. Şöyle hasarımızı versek. Hayır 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 hayır. Tamam tamam. Son anda son anda son anda son anda son anda. Hayır. Hayır hayır hayır. Hayır hayır hayır. Aa, tamam tamam tamam. <laughs> Çok iyi. Oğlum az kalsın ölüyordum. Tamam şu an dokuz iki yüz. Ee, buradan çeviremezler herhalde. Ben bir tane yükü alıp kaçıyorum. Ben kaçar izi. Şöyle bir hiperimi doldursam var ya çok güzel olacak aslında da. Bir hiperimi dolduramadım. Ee, yalnız sağdan sende fena geliyor diyeyim. Bizim tek yönümüz yönümüz yok. Ya sabır. <laughs> Aha oğlum adamları ultimle kestim. Hadi hadi şu yükleri almam lazım. Vallahi aldım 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 aldım. Lan, lan, lan nasıl? Ya ya arkadaşlar maç gitti ya vallahi bak. Şu an of ya maç gitti ya acı. Maç gitti şaka gibi ya. Of orada çok kötü öldük ya. Hepimizin orada Chester'a vurması lazımdı. Ben Chester'a doğru gittim de. Maalesef pek de bir şey yapamadık. Eksi doksan iki yedik ya. Yani ne diyeyim. Enti. Öncelikle şu stratejisini açayım. Efsane stratejisini. Sonra da bir konuşma yapalım. Sonra da videoyu sonlandıralım. Eve hiper şarj çıktı. Güzel. Arkadaşlar artık efsanevi lige çık efsanevi lige çıkmak gerçekten çok kolay. Ama efsanevi ligde oynamak nasıl örnek vereyim? Eskiden gizemli iki veya gizemli üçte oynamak gibi bir şey yani. Şu an iki maça girdim. Ona göre söyleyeyim, gizemli iki veya gizemli üçte oynamak gibi bir şey. Efsanevi birde oynamak. Efsanevi iki, efsanevi üç nasıl olur bilmiyorum ama onlar da büyük ihtimalle eski efsanevi rankı gibi olur. Master'da oynamak da eski efsanevi iki, efsanevi üç gibi bir, bir ranktır büyük ihtimalle. Biz de bu seride Pro Lig'e kadar kasmayı düşünüyorum. Zaten efsane, efsaneviden sonra Master geliyor. Master'dan sonra da tek bir rank kalıyor. Sonra da Pro geliyor. Ondan sonra zaten başka bir şey yok. Hedefe ulaşmış oluyoruz yani. Neyse arkadaşlar bu videoluk bu kadar olsun. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Son bir sözüm var. Ben orada Gizemli üçte düştüğümde arkadaşlar pes etmedim. Bazen pes etmemek lazım. Kendinize iyi bakın.